20.353 Nefsini öldürüp diriltenler. Elp Kalpten İman. Nefsini öldürüp diriltenler. Nefsini öldürüp diriltenler. Hazreti Allah'a sonsuz şükürler olsun, bize umre ibadetini yapmayı nasip etti. Sağlıkla gittik, sağlıkla döndük elhamdülillah. Şu var ki inşallah vazifemizi layıkı vecihiyle yapmışızdır. Çünkü turistik seyahat gibi yaşayanları gördük, şartlar belli, orada nefsani işlerden uzak durma şartı var. İnsanlara eziyet etmemek var. Fakat gerek Mekke-i Mükerreme'de gerek Ravza-ı Mutahhara'da insanların acımasızca birbirlerini çiğnediklerini gördük. Bu nasıl ibadet, o mübarek yerlerde böyle zulüm yapılır mı? Gidenler bilirler, adam Hacer-il Esved'i öptüğünü övünerek anlatıyor. Ona diyoruz ki öperken insanları çiğnediysen sevap işleyeyim derken günaha girmişsindir. Yeşil halıların üzerinde namaz kılmak çok faziletlidir, kılmak istedim fakat canımı zor kurtardım. Ezilmekten Hazreti Allah kurtardı. Ertesi gece Mana'da azgın hacı kardeşlerimizi seyrediyorum, nefslerini öldürüyorlar, çukura atıyorlar. Sonra çukura attıkları nefslerini dirilterek kucaklıyorlar. Yani doldur boşalt yapıyorlar. Hazreti Allah, C.C., cümlemizi şeytanın ve ona uyan nefsin şerrinden muhafaza etsin inşallah. Kalpten İman Yusuf Kutan. Top.